Dövünce mi hamile kaldın?
Evet, zor zoruna diyorum. Zoruna.
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Ben istemiyordum. Kendisi de ay yani tel-
Ya, Yalçın abi.
Ya Mustafa Bey, size bir şey sorabilir miyim?
Sor abicim.
Şu rezilliğe, ahlaksızlığa bir son vermeyi düşünüyor musunuz? Yoksa ben bu kadını teslim edeceğim sosyal hizmet görevlilerine.
Yalçın abi, Yalçın abi senin.
Soruma cevap ver adam.
Tamam.
Biraz yüz olur insanda be. Gevrek gevrek telefona çıkıyorsun. İki tane çocuğun burada, utanmaz adam. Git bana dava aç şimdi. Çocuklarına devlet el koyacak.
Gel.
Benim de bir sinir haddim var be. Terbiyesizliğe bak ya. Al şu adamı hattan ya. Alın şu kadını odaya götürün. Çağırın sosyal hizmet görevlilerini. İhbarda bulunun arkadaşlar. Kahraman Bey yani benim de bir şey hakkım, sınır hattım var ya. Terbiyesiz gevrek gevrek telefon açıyor her seferinde. Efendim Yalçın Bey ağzına yakışmıyor yani terbiyesiz adam. Bir de selamun aleyküm diyorsun. Hadi kızım seni bizim odaya kadar alacağız. Al çantanı. Hadi. Al Allah yolunu açık etsin kızım. Hadi. O çocuğu da devlet doğurtturur sana, tamam. Devlet sana çok güzel bakar. Geç şuradan kızım. Hanımefendi siz bu kadının beş aylık bebeğini hangi vicdanla aldırdınız?
Yalan, yalan.
Kendisi annesi orada oturuyor. Annesi babası dedi ki insanlar duymasın, kimse duymasın, gidelim kal.
Ta al attı, al attı, hatta al.
Nalet olsun sana. Tüh. Nalet olsun.
Hadi abla al çantanı, sana da güle güle. Al ablacığım çantanı hadi.
Nalet olsun.
Al abla çantanı.
Ben onlardan.
Hadi abla yürü. Hadi güle güle ablacığım. Hadi canım ablacığım. Hadi ablacığım. Hadi ablacığım. Odada bekleyin, birazdan görevliler gelecek. Sizlerle biraz çay içecekler, sohbet edecekler. Çocukların sağlık durumuna bakacaklarmış. Kısa bir ara verin arkadaşlar.